Arkadaşım Mıstık adlı metni dinleyiniz. Tatil günlerinde bizim evin bahçesinde bütün komşu çocukları toplanırlardı. Akşama kadar beraber oynardık. Arkamızdaki evin sahibi Hacı Budakların benim yaşlarımda bir çocukları vardı. Onun en çok adı hoşuma giderdi. Mıstık. Çocuklar mıstığı bahçede, sokakta görünce hep birazdan Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık diye bağırışırlardı. Ellerini yumruk yaparak ona karşı dururlardı. Mıstık hiç kızmazdı, sadece gülerdi. Mıstık niçin öyle uslu dururdu? Niçin birden fırlayıp bu çocuklara birkaç tokat atmazdı anlamazdım. Aslında o hepimizden kuvvetliydi. Bütün çocukları güreşte yenerdi. Yarışta da hepimizi geçerdi. Onu hiçbirimiz yakalayamazdık. Bir gün hava pek sıcaktı. Mısıkla sokakta yavaş yavaş yürüyorduk. Ben fesimin altına mendilimi koymuştum. Terimi silemediğim için yüzüm sırılsıklamdı. Büyük, geniş bir yoldan geçiyorduk. Kenarda yıkılmış bir duvarın temelleri vardı. Birdenbire karşıdan iri, koca bir köpek çıktı. Köpek koşarak bize doğru geliyordu. Arkasından birkaç adam kalın sopalarla köpeği kovalıyordu. Bize kaçın kaçın sizi ısıracak diye bağırdılar. Korktuk, şaşırdık. Öylece kala kaldık. Önce ben kendimi biraz toparlayarak haydi kaçalım dedim. Gözleri ateş gibi parlayan köpek bize yetişmişti. O zaman Mıstık, "Sen arkama saklan." diye haykırdı, önüme geçti. Köpek onun üzerine hücum etti. İlk önce hızla birbirlerine çarptılar. Sonra tıpkı güreşir gibi boğaz boğaza geldiler. Köpek de ayağa kalkmıştı. Biraz böyle savaştıktan sonra ikisi de yere yuvarlandı. Bu savaş bana çok uzun geldi. Titriyordum. Sopalı amcalar yetiştiler. Köpeğe bütün kuvvetleriyle birkaç kere vurdular. Mıstık kurtuldu. Köpek, kuyruğu bacaklarının arasına sıkışmış şekilde hızla kaçtı. Mıstık, bir şey yok, acımıyor, biraz çizildi, diyordu. Onu evine götürdüler. Ben de hemen evime koştum. Ertesi gün Mıstık okula gelmemişti. Daha sonraki gün yine gelmedi. Anneme Hacı Budaklara gidip Mıstığı ziyaret edelim dedim. Hastaymış yavrum. İnşallah iyi olunca yine oynarsınız. Şimdi rahatsız etmeyelim dedi. Ondan sonra bir sabah Mıstığı Bandırma'ya, oradan da İstanbul'a götürmüşler. Sonunda işitti ki Mıstık ölmüş. Bu habere çok üzülmüştüm. Çünkü beni korumak için canını tehlikeye atmıştı. Ömer Seyfettin